Ben Bilek'le bir konuşmak istiyorum önce, sonra konuşuruz bu konuyu.
Sıra savuldu.
Çok merak ediyorum.
Şeyda sıra sende.
Bizde hiçbir şey yok.
Siz nasıl hallettiniz hemen?
Hemen değil ya, dün düğünde hallet. Dün
Düğünde.
Ha, biliyorduk zaten barışacağınızı.
Evet evet, burada baş başalardı, ben hatırlıyorum.
Evet.
Ozan nerede?
Bilmiyorum işte, ona sinir oldum şu an. Hem bana haber vermedi hem de yok. Nerede olduğunu
Düğünün kerameti.
Ozan kaçtı o zaman. Tamam.
Kilo almış.
Cansel devam ediyor düğüne.
Ozan kaçtı o zaman.
After party.
Evet.
Siz konuştunuz mu dün hiç?
Doyamadım.
Hiç yazışmadınız.
Hiç haberim yok. Aa.
Söyleyemem.
Yayını da açtıysa onu da bilmiyorum.
Ben arka taraftaydım. Güneş geliyordu. Ben de dedim ki ne yapabiliriz acaba? Baktım hemen bileğin yattığı bir tane battaniye vardı. Gittim aldım onu, boydan boya camı kapattım.
Daha kısık anlatımı.
Daha iyi oldu ama öyle.
Sonra şey, Şey olmadı mı?
<laughs> Duyamıyor musun beni? Bilek buradan duydu ya.
Isınmadılar mı bu sefer de?
Bu sefer de ısındılar işte kanka. Finalde biz orayı çektikten sonra meğerse perde alttan yukarı geliyormuş kanka.
Evet, şeyden çıktı.
<laughs> Evet. Onu daha sonra keşfettik.
Peki bunu niye sana şoför söylemedi?
Kanka bu işte şey...
Sormadım kardeşim.
Bu cehalet kanka. Malzemeyi kullanamamakla alakalı.
Hayır.
Ben, ben,
Altına
Cehalet değil oğlum. Düşünceli
Cehaletle ne alakası var oğlum? Ben ışığı kesmek için
Evet, bir-
Ama
hızlıca ilk gördüğüm şeyi kullandım.
Öğrenmiş ama bil, bilmemek ayıp değil.
Doğru, bir cahil, Tamam bir cahillik ama bunu şoförün söylemesi lazım yani.
Bilmiyordum.
Evet.
Şoföre değil, ben kendim çözmek istedim. Onu da o şekilde-
Tamam adam battaniyesini niye alıyorsun? Adam uyuyormuş orada.
Tansu da kendini bayağı özel hissetmiş herhalde. Ne güzel bak yüzü gülüyordu sabah.
Evet.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Hatırlamıyor bile. Konuyu hatırlamıyor bile.
Yani ben Tansu'nun şuna inanıyorum. Tansu burada bambaşka biri, dışarıda bambaşka biri.
Nasıl yani? Bir dakika beyler.
Oynuyor mu diyorsun yani buraya?
Hayır, hayır.
Sana bir şey diyeyim mi?
Büyük iddia, dur bakalım.
Daha rahat.
Maruz kaldığı, maruz kaldığı durumlarla alakalı burada kendini biraz frenliyor olmasını ben
Dışarıda daha mı?
Çok böyle donuk duruyor.
anlayabilirim. Aynen. Bak anlayabilirim onu.
Yani Makyaj mesela dış arkasına dönüp böyle güler yüzle falan konuşuyordu.
Ben bundan bahsediyorum işte.
Niye oğlum, o da
Şaşırdım.
Peki, Serdar.
kendisinin hatası.
Hatta sonra perdeyi bulduğumda da çok güldük.
Serdar bugün bir bugün bir oylama olacak, gala olacak. Biliyorsun. Bugün oylama ol, ol, ol- olacağı için kimi yazarsın?
Elemede.
Kimi yazarsın?
Elemede.
Bakarız kanka.
Niye bak?
Var mı aklında biri?
Aklımda biri yok ama Tansu servisi de
Harbi lan sen kimi yazacaksın kanka? Kimi kızlardan eleme yazacaksın?
Kanka hepsi iyi şu anda.
Seninki önemli şu an biliyor musun?
Idık bıdık yapacağım.
Yani Buse.
Yani aşkım ben bir Bilek'le bir konuşayım. Bunu sonra gelip anlatırım size ne olduğunu.
Ama konunun içeriğini en azından bir söyle, merak ettik burada.
neden.
Yani,
Yani
İyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
konunun içeriği değil de yani yüzüstü şöyle bir.
Kıskançlık mı?
Kıskançlık falan değil.
Anlaşamamak mı?
Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Ne olduğunu öğrenmeye gideceğim. Yani
Bir soğukluk mu var?
O zaman onun tarafından sana soğuk davranılma mı?
Hayır. Dün bi- biz eve gittim, aradım. Açmadı, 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 açmadı. Sonra bir anda açtı dışarıda, üstünde mont bile yok. Ne yapıyorsun? Arabadan indim. E, arabada niye açmadın? Çağrı'yla Mahir var. E, selam verseydim çocuklara. Cevap yok. Ne yapacaksın falan filan. Bir geçiştirme falan filan.
Ama dün yayın açtılar sanki. Yanlış mı hatırlıyorum?
E, yok.
Ya Ozan açmış yayını.
Çağrı Bilek açmadı.
Karıştırma yayın falan. Bildiğin gezmişler ya.
Dörtlü yayın yaptılar ya. Dörtlü yayın yaptılar.
Sana haber vermedim dışarı çıkarken.
Onu Olcan, e, Ozan falan yaptı.
Ay,
Burak da vardı. Galiba onlar da.
Evet, Mahir hepsini yoldan çıkartmaya.
Kendi saçım.
<laughs> Mahir'le ne alakası bilmiyorum yani.
Daha öncesinde yaptın mı?
Nereye gitti? Ben anlamadım ki sabah yediye kadar evleri mi yok bunların çocuğum? Yani niye arabada sabah yediye kadar yaşıyorlar?
Ha, sonra Sabah yedide de mesaj attı işte.
Arabada sabah yediye kadar mı?
Araba tur mu attılar?
Hayır, arabada değil.
Sahile arabaya çektiler.
Durun bir. Durun bir türetmeyin hemen. Aa.
Ozan da
İşte anladınız mı niye anlatmadığımı?
Müzik kutusundaki balerin bebeklere benzemiyor muyum?
Sabah yedide de bir tane son mesaj.
Ha yedide mesaj.
yedide de mesaj attı. Daha yeni bitti. İşte uyuyacağım şimdi falan diyor. Öyle bir konuşup geleceğim.
Aa.
Sabah da geç geldiler.
Şey gibi değil mi? Gece beşte yatıp seni seviyorum aşkım.
Alınmamış o uyku belli yani.
Tam olarak o.
Belli sabah sekizde dokuzda yatılmış.
Ama Çağrı bir ılımlıydı sana.
Ne?
Kesinlikle.
Çağrı bir yumuşaktı, ılımlıydı sana.
Şarkı falan söyledi.
İyice o zaman hani
Sana bakarak şarkı söylemesi
Niye ılımlıydı?
Kaçıp bana gel matmazel. Şu an tam bir matmazel olduğun için bir de.
Karadulum ben. Matmazel değilim.
Hayır. Şu ortaya bir genel kültürle alakalı bir şeyler at da esinlenelim kanka.
Esinlenelim.
Mesela Kanada'da, hadi de ki Kanada'da bir sabah uyandım. <laughs> Kahvemi doldurdum.
Sonra buzlu suyumun içine girdim.
Pencereyi açtım. Ne, ne işte anlatamam. Sen başla kanka. Ben yaşamadım yani. Sen yaşadın ya, anlat kanka.
Yani e, genel kültür diye bir şey yok orada kardeşim. Herkes, Kültür var.
Kültür var.
Tamam neyse kanka işte. Anlat.
Şimdi oranın, ya Kanada güzel ama bazı yerlerde tabii ki hani sıkıntılar çektiğim oldu. Yani burası gibi değil. Sebebi de buraya geri dönüş sebebim, sebebim de zaten oydu. Yani bir ülkenin bir geçmişi yok. Yani bir kültürü yok. Kendine ait bir şeyi yok yani.
Benliği mi yok yani?
Evet yani mesela e, yani düşün bir kalabalık var. Dünyanın her yerinden insanların toplandığı bir yer olarak düşün.
Sırf yaşam kalitesi standartları daha yüksek diye.
Herkes, Aynen herkes oraya gelmiş, orada toplanmış.
Öyle öyle evet.
Yani herkes kendi şeyinde yaşıyor.
Sibel yine kafada kuruyor şu an.
Ben programa böyle <laughs> katılmaya devam etmeye karar verdim.
Bir de diyor dansa kaldım ümitlenir. Ümitlenir miydin kanka? Ben ümitlenirdim.
Ümitlik bir şey yok yani. Arkadaşlar şimdi sevgi öyle kolay kolay bitmeyecek. Bununla yaşamayı öğreneceğiz. Bu işte kabulleniş evresi.
Evet.
<clears throat> Sevmek her şeyi düzeltmiyor. Biz ilişkide yaşasak olmuyor işte. Gördüğünüz gibi iki kere çok ciddi kavga edildi. İstemek olmuyor yani. Ben Çağrı'yı seviyorum, seveceğim de. Tabii ki bugünden güne azalacak yani bu. Dün kendimi çok haksız görüyordum ama.
Aradan zaman geçerse... Aradan...
Bak bugün uyandım mesela, hayır hani o da bana bunu yaptı, ben bunu.
İşte, Ama
Zaten bunu yazacağım.
Aradan zaman geçerse birini tanır mısın?
Siz de şimdi not tutacağız. Ben...
Yok diyor işte, onu diyecektim tam. Çağrı'dan başkası yokmuş.
Çağrı'yla evlenmeye mi geldin buraya?
ayrılık evrelerini yaşıyor. İlk inkar, sonrasında kabulleniş, sonrasında vazgeçiş ve bitiş.
Kabulleniş.
Sonra
Kimseyi tanımam.
Sonra
İyi ki de yarışmaya en başında gelmemişim.
Her bitiş bir vazgeçiştir.
Benim bu kafa kaldırmazdı.
Artık böyle bir söz kullanıyorum kendime.
Yapamazdım yani. Öyle kolay değil ya.
New boy.
yani Kızlar yirmi bir yirmi ikide okey. Biter başlar. Çünkü zaten o sevgililik bilinci yoktu ki o zaman bende.
Bitiyor yani.
Flört gibi. Ama yani ben dört senelik ilişkimden sonra üç ay evden çıkmadım ya.
Evet, astroloji.